Yavru alayım mı seni? Ona geçeriz ya sıkıntı yok. Canım hiç şakmayın ya. Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası bize gene kez banti dibi de cabası viskisi vodkası içine tayfası şekiller Dubai sabah otel odası ve batmıyor baba bank bitmiyor havası biz gibi garibana demli çay ablası kimi dolanıyor altında porşu tipleri müebbet bitmiyor forsu sanki dan zeryan öptüğümün oldu cüzdanı kaba diye seviliyor turşu yediye hep aynı hamburger patatesi araba Allah'sın da galerisi babasın mühendis oldu kız delisi inşaatta mala vurur bizim gibi amelesi alayım bir seni gece düşelim barlara ezelim paraları harca içelim biraları saçalım biraları bir daha mı geleceğiz dünyaya yansın geceler pelin söyleceler bitince paralar neredeler hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya manitanın ne işi var bu kroyla alayım bir seni gece düşelim Açalım viraları bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler pelin geceler bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manitanın ne işi var bu kroyla Kiminin annesi okuyor sanar Kızı Merve'ler de deyip geceye akar Aga Timuçin'i der ki ver canı Mert'i Her biri tek tek taktik yok bam bam Havalar arabalar yatlar yazdıklar Modayı takip edip manken gibi kasılanlar Garsona Bahşiş üstü kalsınlar Hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar Nişantaşı Ortaköy bebek Beşiktaş Yanıyor geceleri manitalar hep taş Taksim başka nispetiye fulya Topçusu popçusu kodomanı burada Bu Nasıl bir dava her şey para Ama yaramıyor Karı bana yok öyle dünya düşünce dara kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga her şey bir rüya. Hadi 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 alayım seni gece düşelim barları ezelim paraları harca içelim biralarız saçalım Rüya manitanın ne işi var bu kroyla Alayım bir seni gece düşelim barlara Ezelim paraları onu harca İçelim biraları saçalım biraları, Bir daha mı geleceğiz dünyaya Yansın geceler su eceler Bitince paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manitanın ne işi var bu kroyla